Diyarbakır Spor yine göz spor ve Diyarbakır Cibesi Pandart Kemal Kadir Barkın Kara Diyarbakır Spor Bandor Dadveri Peşbirke Reşo Kadar Cezay Pasa Kudar Hız Hatere. Şerif ile bir yer, penaltı Diyarbakır Spor penaltı kazanışkır Dekka Emrullah Leydan Kalavan Gökhan Emrullah penaltı Revan Leydan'a penaltı Dubarati ekranı Kalavan Gökhan Siverek Desturna'da golü Şaban, pas kadar kız, kadar ceza, post 12 ki müsait Emircan Bey postunu encamına gir. Diyarbak Spor Leda'nın serbest bir kartına, orta, kadar ceza, Cihan, Ledan, Bergiri, Hatır Haber devam Ledan'a ki Kalavan, Kalavan Gökhan. Erişah Diyarbak Spor'u, Emullah, Kalavan, Rubruk, Kalavan Gökhan, Bergiri Hatır'a dur kız. Kalavan Gökhan, Ledan'a ki direk kartine Ömer Faruk, Seri ledan, Yusuf. Kalavan Rupro. Ledan Kalavan. Kalavan Salih desturuna da gole. Diyarbakırspor Spor Kalatya pas ekir. Ömer Faruk. Kalavan Rupro. Ömer Faruk. Ömer Faruk. Ömer Faruk. Tim Mevan. Yaks bir darbası peşi bu. Ömer Faruk Ermeç. Taka çılı uçar. Futbol istedi Diyarbak Spor ekir. Gola kuvvet. Diyarbak Spor sapasa Şahin Kalatya ekir. Ömer Faruk kalan rubro Ömer Faruk neden koksun ne, şu derva Dimaj da rödyo mit ekranı Erişan yine gör Yusuf neden kalama sali Erişan Diyarbak Spori. Baran Baranlar dema Diyarbak sporu ben de penaltıya da bir dominen Pozisyon ekini kaç? Timi Mevan Bandorti Yusuf kadar ceza Neden eki kalama sali Salih ve pozisyonu da ister fraz bu Timi Mevan hele çepeti Ersel Pas ağıda kız. Ömer Faruk. kadar ceza bir yar penaltı. Tevgeli Şahin bir yar penaltı İbrahim Paşa goge. İbrahim Sürgülü, İbrahim Sürgülü. Rövş dakika sıfır. Daka hafta şaş. Gola penaltıya dubara teklanı. Ancama peşbir ki Diyarbakır spor sıfır. Yine Göz spor dudu.